Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da size çok güzel ve hiç zor olmayan ve tamamen virüs olmayan bir hile size göstereceğim arkadaşlar. Hile çok güzel arkadaşlar. Harbiden çok beğendim ve çok sık sık kullanmıyorum ama yine de çok iyi bir hile arkadaşlar. Aa, bu hileyi indirmek için arkadaşlar ilk önce orijinal P U B G'nin silmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar hile bayağı güzel. Şimdi bu hileyi nasıl aktif edeceğiz? İlk önce şu programı indirmeniz gerekiyor. Şunu. Evet. Buna da alıyorsunuz abi. Tabii ben bu işlemi yaptığım için e, Android'i de alıyorsunuz. Burada O B V. Burada T C Games, bunu kopyalıyorsunuz abi. Ama ilk önce kopyalamadan önce şuradan bir dosya oluşturuyorsunuz ve dosyanızın adını yapıyorsunuz abi. Dosyanın adını yaptıktan sonra buradan örnek veriyorum mesela, şöyle örnek veriyorum. Şuradan ben bir dosya yapayım abi mesela şöyle. Hile. Tamam abi. Nerede? Şurada. Şimdi şuradan Android'e giriyoruz. Yok abi, yoktur. Dur dur, yanlış yerlere daldık. Özür dilerim arkadaşlar, benim hatam. Android'e dalıyoruz. O B V'ye dalıyoruz. Buradan com T C Games'e dalıyoruz. Ve bunu üstüne basılı tutuyorsunuz. Kes diyorsunuz arkadaşlar. Kestikten sonra şuraya tıklıyorsunuz. Üstte com T C yazdığı yere şuraya basıyorsunuz. Cihaz hafızası. Buradan hileye geliyorsunuz ve şu altta yeşil şey tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi dosyayı taşıyor gençler. Bu çok ama çok çok önemli bir şey abi. Tabi bu dosyayı taşımak için gibi dosya üretmeniz gerekiyor. Tabi dosya üretmek kısmını ben size gösterdim. Ha, bu arada abi bu hile daha çok böyle hile videosu gelmek isterseniz aşağıdan videomuza bir beğeni atabilir misiniz abi ya? Bir de bir yorum abi. Çünkü çok güzel bir çok iyi bir hile. Hiç virüs falan filan hiçbir şey yok gençler, korkmanıza gerek yok. Şimdi nerede hile şu? Dediğim gibi ben yaptığım için şurada neredeydi o? Evet, şurada ne coffin kısmı burada burada ama uğraşmama gerek yok. Şimdi buradan gördüğünüz gibi buradan kopyaladık onu. Şimdi orijinal P U B G'yi siliyorsunuz abi. Dediğim gibi orijinal P U B G'yi siliyorsunuz ve size aş-, videonun açıklamadaki, açıklamadaki kısmına vereceğim linkten bu a, siteye dalıp onu indireceksiniz abi. Şu yapıştır kısmına tıklıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz.
Ay, özür dilerim. Buraya geliyorsunuz. Aa, devam ediyorsunuz. Yine arkaya geliyorsunuz. Ve burada aa, hesap seçiyorsunuz abi. Tamam. Aa, mesela birlikte aç. Mesela paket yükleyici mi? Evet. Şu an P U B G Mobile inik bende abi. Yani şöyle. Siz tabi indirebilirsiniz abi. Doğru, şurada bende yani. Şurada. Bakın. Evet. Onu indiriyorsunuz abi. Şöyle indiriyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Ve yükleniyor gençler. Sakın ama sakın aç demeyin abi. Yani oyuna girerseniz hile bozulur abi. Oyuna hiç dalmıyorsunuz. Sıfır hiç dalmıyorsunuz oyuna. Oyuna dediğim gibi tamamen hiç dalmıyorsunuz. Hiç dalmıyorsunuz oyuna. Yine buraya geliyorsunuz. Şimdi abi özür dilerim arkadaşlar, yanlışla elim diyor. Şimdi Android'e görüyoruz, gördüğünüz gibi silindi. Şurada. O B V yine Android kısmına geliyorsunuz abi. O B V buradan şu yeşil şeye tıklıyorsunuz ve buradan yine bir dosya oluşturuyorsunuz. Ha bu bunu şöyle yapacaksınız abi. Mesela com ten gent i şöyle yapıyorsunuz, tamam. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Dur. Aa, ilk önce şey aa, dosyanıza geliyorsunuz arkadaşlar, dosyanıza. Mesela nerede benim dosya, hile dosyası şurada. Yine bunun üstüne basılı tutuyorum. Kesiyorum. Şuradan cihaz hafızası, Android, O B V. Burada yaptığımız dosyaya giriyoruz. Ve bunu buraya atlıyoruz abi. Tabii ben bu işlemleri yaptığım için aa, yine yapıyorum abi. Bu arada gençler Facebook veya Twitter'dan da alamazsınız, size söylüyorum. Aa, aslında oyun size vermeyecek. Hatta şimdi deneyeceğiz abi inanmayanlar için. Oyun kendisi çünkü bu indirdiğimiz P U B G full hile gençler. Bir de banlanma riskiniz sıfır. Evet, şurada. Bakın. Şimdi çıkıyoruz abi. Buraya artık bir işimiz yok. Şöyle şunu da şuraya yapalım. Buraya ilgili artık işimiz yok. P U B G Mobile'e giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Burası çok önemli. Burada diğer aa, uygulama üzerinden göster yapıyor. Yani izin ver diyorsunuz. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu kısmı sakın geçmeyin. İzin vereceksiniz ve bakın gördüğünüz gibi hilemiz geldi arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız abi.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Çünkü bu güncellenecek işte falan filan, ha, video uzamasın. Ha, siz zaten bir saniyede göreceksiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ben attı, güncelledi. Bayağı bir sürüyor, ben de özür dilerim, telefonum hızlı olmadığı için. Bayağı bir sürüyor. Şu an gördüğünüz gibi abi güncelledi ve beni attı. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Facebook'la kesinlikle ama kesinlikle izini vermiyor abi. Çünkü banlanma riski büyük olduğu için izin vermiyor abi. Aa, dedim ya, her şeyi dikkatli dikkatli aa, benim söyle benim yaptığım gibi yaparsanız sizde de bu hile çalışır abi. Benim yaptıklarımı yaparsanız sizde de hile yüzde yüz çalışır ve yüzde yüz banlanmayacaksınız abi. Bunu size bir diyeyim buradan yani. İşte sonra yorumda demeyin abi işte ben banlandım falan filan. Aa, bu indirdiğimiz P U B G Mobile hile için üretilmiş ve banlanma riski sıfır gençler. Mesela arkadaşlar size banlasa da olmuyor yani. Ben bunu denedim dedim işte belki hileyim banlanmıyor abi hesap. Yani bayağı iyi bir hile yapmışlar. Hilenin özelliklerini şimdi size zaten göstereceğim arkadaşlar. Evet. Facebook'a tıklıyoruz abi. Facebook'a tıklıyoruz. Şöyle tıklıyoruz yine. Bakın şimdi. İyi bakın. Evet. Ne yazıyor burada? Giriş hatası. Bu uygulamaya giriş yapılırken bir hata oluştu. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Yani gençler bunu sonra tekrar denemeyin. Bu vermiyor. Kesinlikle vermiyor. Buradan Gus kısmına dalıyorsunuz abi. Şöyle yani mesela Gus'ta dalıyorsunuz. Gus'tan oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani kaça kan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle evet, gördüğünüz gibi ismim dokuz nokta mister Coffee arkadaşlar. Ve size istatistiklerini göstereyim şöyle. İstatistikler. Bu sezon. Şöyle. Aa, istatistikler. Evet, gözükmüyor abi. Neden gözükmüyor? Oğlum ben burada altı yüz şey yapmıştım. Bir dakika. Gözükmesi gerekiyor. Aa. Oğlum neden gözükmüyor? Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, yine geleceğim, özür dilerim. Bir hata oldu, onu yapıp geliyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, özür dilerim. Aa, bir hata oluşmuş, işte göstermemiş falan filan. Aa, bakın istatistiklere bakın abi, bir hata oldu. Oynanan maçlar aa, seksen dört, galibiyet on dokuz, en iyi aa, otuz dört, beleş beş yüz, aa, beş yüz elli dört. Ve burada arkadaşlar mesela aa, ortak kilim bu, en fazla leş otuz kill almışım. Şimdi bakın. Diyelim şöyle, aa, ben zaten platin dediğim gibi oynadım ben. Diyelim ki şöyle arena alasınız abi, şöyle gir, girin. Rast, rastgele bir şeye girin abi takıma. Yani nereye girseniz ki size diyeyim ki nasıl çalışıyor. İlk önce arkadaşlar size böyle bir şey gelecek, beyaz. Bunu sakın silmeyin abi. Bunu silseniz hile çalışmaz. Ama korkmayın abi. Oyunu full kapatın. Ha, yeniden bu yine çıkar abi. Şimdi size göstereceğim ki bir maça dalsın. Göstereceğim şimdi size. Hatta durun, şuradan girmeyelim. Şurada girelim. Aa, bir dakika, eğlence bundan. Hadi keskin nişancıya girelim abi. Evet, keskin nişancıya girdik arkadaşlar. Otomatik eşleşme yapmadım. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi banlanma riskiniz sıfır. Bence çok iyi bir hile. Evet, geldik. Bakın şimdi aa, şu beyaz şeye tıklıyorsunuz. Buradan crosshair açmak isteyen arkadaşlar açabilir. Ben açıyorum. Buradan her şeyi açıyorsunuz abi. Bakın her şey. Airdropların size nerede olduğunu söylüyor. Arabaların size nerede olduğunu söylüyor. Yani bayağı bir hile arkadaşlar. Bayağı iyi bir hile. Bakın mesela diyelim şey abi ya. Diyelim şey atlıyoruz abi. Rozhok'a. Diyelim Rozhok'a atlıyoruz. Ve Rozhok'ta adamların mesela maksimum üç yüz metreden gösteriyor. Mesela beş yüz altı yüz göstermiyor abi. üç yüz metreden gösteriyor abicim. Adam var mı yok mu? Şimdi işaretlediğim yere adam gelirse size göstereceğim. Evet bakın. Aa, bir, iki, üç, dört, beş, on. Yani görüyorsunuz abi, söylememe gerek yok. Yani hile kendini direkt açıklıyor abi. Ama yine dediğim gibi abi, banlanma riskiniz sıfır. Banlanmıyorsunuz abi.
Sonra demin işte abi biz banlandık falan filan. Banlamıyorsunuz zaten, aa, şey Facebook'tan da giremiyorsunuz abi. Bakın mesela şu an önde dört tane takım var. Şöyle gidiyorum abi bak. Şu an burada yedi kişi var. Evet, oyunun sesini de kapatın. Mesela bak şu an bu bana çok yakın. Oğlum silah yok lan. Tabi vallahi silah yok. Aa, oğlum silah yok lan. Ah, şurada bir tabanca var. Şu tabancayı benim alayım. Evet abi ben öldüm o kesin. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz böyle. Bence bayağı iyi bir video oldu. Ben çıkıyorum abi. Bu arada gençler gördüğünüz gibi saat iki, yani bir saat sonra. Şu şuna bir şöyle bir silelim abi, bir dakika. Dur. Evet. Şundan şundan çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz bayağı iyi ve çok iyi abi. Harbiden hile çok iyi, banlamıyorsunuz. Gördüğünüz zaten Platin üçün. on üçüncü sezon geldiğinde bayağı bir asaka kasacağım abi. Hile sayesinde. Tabi anlamıyorlar. Size ilk önce botlar gelecek işte falan, sonra platin veya altın olduğunuzda artık size gerçek oyuncular gelecek abi. Umarım güzel bir video olmuştur abi. Sizin için her gün nasıl video çekeceğim diye uğraşıyorum abi. Hile mi yoksa normal oyun gameplay mi uğraşıyorum abi size nasıl bir oyun çekeceğimi. Ha, bu emeği karşılık bir like isterim abi. Lütfen bir on like yapın bak. Aa, elli istemiyorum, yüz istemiyorum, on istiyorum abi. on like gelirse harbiden çok memnun olurum. Aa, bu hileyi arkadaşlar çok aradım ve çok buldum. Mesela bunun şeyi normalde bu yüzde yüz şey, virüs var bunda ama virüs yok. Ben bunu virüssüz buldum gençler. Yani temiz. Yap, benim yaptığım işlemlerin aynısını yaparsanız arkadaşlar siz de bu hile sayesinde bayağı iyi oynayabiliyorsunuz ve Facebook'tan veya Twitter'dan giremiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hata gösterdiğinde inanmayın. Facebook'tan giremiyorsunuz arkadaşlar Twitter'dan. Yani öyle Gus'tan da alacaksınız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gider arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi isterseniz arkadaşlar hile, aa, bir hile daha var arkadaşlar. Ama o yani Game Guardian'dan yapacağız onu arkadaşlar. O da çok efsane bir hile. Böyle hile videolar gelmesi isterseniz arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sağ butonumuza tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.